Konumuz zarf, diğer adıyla belirteç. Yine sözcük türlerinden bir tanesidir zarf. Zarfların çeşitlerine bakacağız. Bakın zaman zarfları, yer yön zarfları, niteleme ve durum zarfları, ölçü zarfları ve soru zarfları diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi zarf nedir hemen onu söyleyeyim. Fiil var. Elimizde bir fiil olacak. Yani bizim zarf konusunda anahtar sözcüğümüz fiil veya fiilimsi. Şimdi sıfatta nasıl isimle anahtar sözcüğümüz, zarfta ise bu durum fiile çevrildi arkadaşlar. Fiil fiilimsilerin yoğun olarak yani %90'lık kısım veya sıfatların anlamlarını zaman, yer, yön, durum, nicelik ve soru kavramlarıyla belirleyen sözcüklere biz zarf diyeceğiz arkadaşlar. Evet, zarf çeşitlerinden ilk olarak zaman zarflarıyla başlayalım. Zaman zarfı doğal olarak cümleye ne anlamı katacak arkadaşlar? Zaman anlamı katacak. Cümleye ben cümlenin ne zaman yapıldığını, yani fiilin, eylemin ne zaman yapıldığını bildiriyorsam o sözcük zaman zarfıdır. Evet, burada da öyle söylemişiz. Fiillerin ya da fiilimsilerin anlamlarını zaman bakımından belirleyip sınırlayan sözcüklere biz zaman zarfı diyoruz. Evet, bakın şuraya bir yıldız atıyorum şu kısma. Zaman zarfları cümlenin neresinde bulunursa bulunsun yüklemi zaman bakımından sınırlar. Yani sıfatta şöyle demiştik ya, ismin önüne gelecek, hemen önünde bulunacak. Zarflarda böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Yani zarf cümlenin herhangi bir yerinde bulunabilir. Yeter ki ne anlam veriyorsa onu versin. Mesela burada zaman anlamı veriyor dedik. Zaman anlamı versin yeter arkadaşlar. Eylemin önünde gelmesi gibi bir zorunluluk yok. Nedir bu zaman zarfları? Hangi kelimeler olabilir? Mesela sabah, akşam, henüz, dün, demin, şimdi, sonra, sonradan, eskiden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kelimeler zaman anlamı taşıyan kelimelerdir ve cümlede kullanıldığında da ne oluyormuş? Zaman zarfı oluyormuş arkadaşlar. Evet. Biz zaman zarfını bulmak için doğal olarak hangi soruyu sorarız? Ne zaman sorusunu sorarız. Bakalım. Bugün böyle bir şiirin ilk örneklerini görüyoruz. Şimdi görmek eylemim arkadaşlar. Ne zaman görüyormuşum? Bugün. Bakın eylemin ne zaman yapıldığını belirtiyorsa ne dedik oraya? Zaman zarfıdır dedik. Bugün kelimesi de zaman zarfı oldu. Her gün soğuk kola içmekten boğazları tahriş olmuş. Evet, ne zaman içiyormuş arkadaşlar? Her gün içiyormuş. Zaman zarfı. Gecekonduyu dün gece sessiz sedasız yaptılar. Ne zaman yaptılar? Dün gece yaptılar. Yine eyleme sordum sorumu. Aldığım cevap bana zarfı verdi. Ben o zamanlar üst kattaki odada kalıyordum. Evet, ne zaman kalıyormuşum? O zamanlar kalıyormuşum. Zaman zarfı. Bir saat önce onu evden aradım. Ne zaman aradım arkadaşlar? Bir saat önce. Gördüğünüz gibi cümleye zaman anlamı katan sözcüklere ben ne dedim? Zaman zarfı dedim. Yani tek bir sözcük olmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi birden fazla sözcükten de oluşan söz öbeği olabilir.
Evet, zaman zarfı olarak kullanılan isim soylu sözcükler kullanıldıkları cümleye göre değerlendirilir arkadaşlar. Böyle sözcükler bazen zarf, bazen de isim gibi kullanılır. Yani eylemin zamanını belirtirse, eylemin yapılış zamanını belirtirse zaman zarfıdır. Ama hayır, eylemin yapılış zamanını belirtmezse orada bir zaman zarfı değil, isim söz konusudur diyebilirim. Gece karanlık, yol uzun, binek zayıf, erzak az. Evet, buradaki gece kısmı arkadaşlar isim olarak kullanılmıştır. Gece vakti anlamına gelecek şekilde gördüğünüz gibi eylemin yapılış zamanını değil, bir isim olarak kullanılmış. Gece haşmetli bir imparator gibi çöker şehrin üstüne derken yine buradaki gece isim olarak kullanılmıştır. Ancak şuraya bakalım. Gece ateşler içinde inledi durdu çocuk. Evet arkadaşlar bakın soruyorum. Çocuk ne zaman inledi? Gece inledi. Eylemin ne zaman yapıldığını belirttiği için ben buraya zarf diyorum. Gece geçtim duydun mu dedim. Ne zaman geçmişim? Gece geçmişim. Yine burada da eylemin yapılış zamanını belirttiği için ne diyorum ben buraya? Zaman zarfı diyorum. Evet, gelelim yer yön zarflarına. Yer yön zarfları da yine içerisinde kurallar barındıran önemli bir zarf çeşidimizdir. Fiilleri ya da fiilimsileri yer yön bakımından belirleyen sözcüklere biz yer yön zarfı diyeceğiz. İçeri, dışarı, ileri, yukarı, aşağı, geri, beri bu sözcüklerden bazılarıdır arkadaşlar. Bakın hemen örneği göstereyim. Onlar seni hep geri bırakır. Eylemin bırakır değil mi? Evet arkadaşlar, yer yön bakımından hangi sözcük burada niteleme görevi üstlenmiş? Geri. Geri bıraktı dedim. Geri sözcüğü burada yer yön zarfı oldu. Her şeye veda ederek geri döndü. Bakın döndü. Nereye döndü? Geri döndü. Kimsenin yüzüne bile bakmadan yukarı çıktı. Evet arkadaşlar bakın yukarı. 3 gün sonra dışarı çıktı derken dışarı sözcüğü burada yer yön bildiren sözcüklerimdir. Ve gördüğünüz gibi zarf olarak kullanılmıştır. Evet, şimdi buraya geçmeden önce tekrar bir şuraya döneyim arkadaşlar. Kafa karıştıracak bir durum olabilir. Yukarı sözcüğünü bakın şöyle kullanıyorum. Yukarı kata çıktı dedim. Arkadaşlar kat isimdir değil mi? Bu sözcük yukarı sözcüğü ismin önüne gelip onu nitelediği için buradaki yukarı sözcüğü sıfat olmuştur arkadaşlar. Şimdi yine aynı kelimeden bahsediyorum. Yani geri olabilir, yukarı olabilir, aşağı olabilir, ileri. Bu kelimeler yani yer yön zarfı olarak kullanılan kelimeler İsmin önüne gelip onu nitelerse arkadaşlar orada ne olur? Sıfat olur. İsmin önüne geldi bakın, yukarı kat derken ismin önüne gelip onu nitelediği için oraya yukarı kelimesine ben ne diyorum? Sıfat diyorum. Ama yukarı çıktı dediğimde oradaki yukarı sözcüğü çıkılan yeri belirttiği için direkt ne oluyor arkadaşlar? Eylemin önüne geldiği için direkt zarf diyebiliyorum. Bakın bir şey daha söyleyeyim size. Evet, önemli bir şey daha söyleyeyim. Yer yön bildiren sözcükler hal eki alırsa isim olur arkadaşlar ayrıca. Bakın şöyle dedim. Kimsenin yüzüne bile bakmadan yukarıya çıktı deseydim arkadaşlar. Yukarıya çıktı deseydim bu sözcük isim olurdu. Burayı unutmayalım lütfen. Hal eki aldığı anda sözcük zarflıktan çıkar, isim olur arkadaşlar. Mesela beni yukarıda bekle dedim. Oradaki yukarıda sözcüğü isim oldu demektir. Beni yukarı katta bekle dersen sıfat olur. Evet, yukarı çık, aşağı in, ileri git, beri gel dersem bu kullandığım yukarı, aşağı, ileri, geri, beri sözcükleri arkadaşlar zarf olur. Evet, burayı da anlattığımıza göre devam edebiliriz. Niteleme ve durum zarfları. Evet arkadaşlar, eylemin niteliğini, ne durumda olduğunu, nasıl yapıldığını belirten sözcüklere biz niteleme, durum zarfları diyoruz. Evet arkadaşlar, sınavlarda da nitelik bildiren sözcüklerin sorulduğu sorularda sözcüğün neyi nitelediğine dikkat etmek gerekir. Böyle durumlarda sözcüğün türünü nitelediği sözcük belirler arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Eylem nitelenirse eylem zarftır o sözcük. Eylemi nitelerse. Gidip de ismi nitelerse nedir? Sıfattır. Bunu yani sıfatı anlatırken de defaatle söyledim. Zarfta da söylemeye devam ediyorum. Zaten en büyük farkı budur. Zarf eylemdedir. Sıfat isimdedir arkadaşlar niteleme konusunda. Evet, bu sahilin en güzel yerinde parıldar güneş derken arkadaşlar yer isimdir. Nasıl yer? Güzel yer. Bakın burada sıfat olmuştur. Dünya güzel göründü derken görünmek eylemdir ve eylemin önüne gelmiştir ve niteleme zarfı olmuştur arkadaşlar. Çünkü eylemi nitelemiştir. Evet, onun çok kitabının olduğunu biliyordum derken kitap isim olduğu için çok sıfattır. Çok uyumuşum derken uyumak fiildir. Ne kadar uyudum? Çok uyudum. Eylemi nitelediği için ne oluyor arkadaşlar? Çok sözcüğü burada ikinci örnekte diyelim zarf oluyor.
Evet, şimdi niteleme zarfına bir ayrıca bakalım. Nitelik bildiren sözcükler bir ismi nitelerse sıfat, bir fiili, fiilimsi ve zarf veya sıfatı nitelerse zarf olur arkadaşlar. Yani buradan ne anlıyorum? Aslında bir sözcük zarfın önüne gelip onu da niteleyebilir. Sıfatın önüne gelip onu da niteleyebilir. Fiilimsinin önüne gelip onu da niteleyebilir. Ayrıca asli görev olarak eylemin önüne gelip onu da niteleyebilir. Evet, bu sözcüklerin hepsine biz niteleme zarfı diyoruz. Bugünü anlamak için dün iyi bilinmeli. Nasıl bilinmeliymiş arkadaşlar? İyi bilinmeli. Bakın niteleme zarfı. Dört gözle beklerim. Nasıl beklerim? Dört gözle beklerim. Ben nasıl sorusunu sordum. Nasıl sorusunu soruyorum hep. Güzel oynardı. Nasıl oynardı? Güzel. Yalnız yaşadı. Nasıl yaşadı? Yalnız. Zor unutulan. Nasıl unutulan? Zor unutulan diyorum. Ve neyi buluyorum arkadaşlar? Fiil veya fiilimsiye soru sorarak ben niteleme zarfını buluyorum. Niteleme zarfı için hangi soruyu sordum? Gördüğünüz gibi nasıl sorusunu sordum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Durum zarflarıyla. Eylemin durumunu değişik açılardan belirleyen sözcüklerdir. O da kendi içerisinde kategorilere ayrılmıştır arkadaşlar. Mesela kesinlik zarfı diye bir durumumuz var. Eyleme kesinlik anlamı katan sözcükler olacak. Mesela elbet, elbette, mutlaka, tamamen, şüphesiz, kuşkusuz, asla, hiç gibi sözcükler arkadaşlar eyleme kesinlik anlamı katar. Gördüğünüz gibi bakın burada da mutlaka burada kalacağım. Gördüğünüz gibi kesinlik anlamı katan bir sözcüktür bu mutlaka. Bu cümlede anlam konusunda da çıkabilir arkadaşlar. Sözcükte anlam konusunda da çıkabilir. Karşımıza gördüğünüz gibi zarfta da çıkıyor. Biri üşürse elbette ısınacak bir yer bulur. Evet, gördüğünüz gibi elbette sözcüğü. Sevdiğim bir türküyü mırıldanmaktan hiç vazgeçmeyeceksin. Evet, kesinlik bildiren bir sözcük daha. Haftada bir bize uğramayı kesinlikle ihmal etmez derken yine kesinlikle kesinlik bildirdi. Evet, gelelim yineleme zarflarına. Yineleme de fiil ya da fiilimsinin tekrarlandığını belirten sözcüklerdir. Yani o eylemin daha önce de yapıldığını belirten sözcükler de yineleme zarfı olarak kullanılıyor. Belki bir sabah geleceksin. Yanlış örnekten gittik arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. Yine günaydın bile demeden içeri girdi derken bakın yine burada ne oluyor? Daha önce de yapıldığını gösteriyor bana. Bu soruyu bize bir daha anlat. Daha önce anlatmışım arkadaşlar. Ne diyorum? Bir daha anlat. Onunla dünkü toplantıda tekrar karşılaştık derken yine tekrar sözcüğü ne anlamı veriyor? Yinelik anlamı veriyor. Yine yapılması gerektiği, yapıldığı anlamını veriyor. O yüzden de ne olmuş oluyor? Yineleme zarfı oluyor. Şimdi onların dışında şöyle bir anlam taşıyan zarflar var. Onlara bir de bakalım.
Belki bir sabah geleceksin derken arkadaşlar buradaki belki de zarftır. Ne anlamı veriyor? Olasılık anlamı veriyor. Artık bu salon bahçede bülbüllere yer yok. Bu solan bahçede bülbüllere yer yok. Evet, buradaki artık kelimesi sınırlama anlamı veriyor. Şehir ışıkları uzaktan şöyle böyle görünüyor derken şöyle böyle, yani yaklaşıklık anlamı kattı. Evet arkadaşlar, zarf çeşitlerimize devam edelim. Ölçü zarflarıyla. Evet, ölçü zarflarının diğer adı da nicelik zarflarıdır. Bir sıfatın, bir fiilin, bir fiilimsinin ya da bir zarfın anlamını azlık çokluk bakımından belirleyen sözcüklere biz ölçü zarfı diyoruz. Evet, miktar bildirecek arkadaşlar bu zarflar, miktar anlamı taşıyacak. Zaten şöyle cümleye baktığınızda anlamdan zaman mı, durum mu, miktar mı, yer yön mü olduğunu belirlersiniz. Yani yukarı sözcüğünü kullandım. Ben herhalde ona gidip de ölçü zarfı demem değil mi? Yukarı kelimesine veya yarın kelimesini kullandım. Gidip de yine ona yer yön zarfı demem arkadaşlar. Zaten kelime anlamdan kendini belli ediyor. Ölçü zarfına bakın, örnek veriyorum. Çok gezen çok bilir. Çok kelimesi gördüğünüz gibi şurada nedir? Ölçü bildirmektedir değil mi? Ölçü bildirdiği için de ben bunlara ne diyorum? Ölçü zarfı diyorum. Şöyle deseydim, çok kitabı var deseydim ne olacaktı peki? Bir de ona bakalım. Ne kadar kitap? Çok kitap. Ne oldu? Kitap kelimesi isimdi. Burası ne oldu? İsmin önüne geldiği için sıfat oldu. Yine sıfat ve zarfa karma örnek. Aynı kelime, çok kelimesi birinde zarf, birinde sıfat olarak kullanılıyor gördüğünüz gibi. İşin püf noktası nerede? İsmin mi önüne geldi? Eylem mi? Niteledi, ona bakıyoruz. Çok gezen çok bilir derken gezmek ve bilmek eylem kökenli kelimeler olduğu için çok sözcükleri de onun ölçüsünü bildirdiği için zarf oldu. Ne sıkıcı bir üslubu var, ne akıcı bir üslubu var derken görmemeye başladık artık. Yanlış yanlış okumaya başladık. Hayırlısı. Ne akıcı bir üslubu var derken oradaki ne sözcüğü ne kadar anlamına geliyor. Yani miktar belirten bir ne sözcüğüdür orası. Ne oldu arkadaşlar orası? Ölçü zarfı oldu. Az konuştu, öz konuştu derken gördüğünüz gibi az ve öz. Eylemin ne kadar olduğunu belirtiyor. Gördüğünüz gibi nicelik zarfı. Pek güzel anlattıya bakalım hemen. Şimdi anlattı. Nasıl anlattı? Güzel anlattı. Şurayı bir çizelim. Burası nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi durum zarfıdır. Evet. Niteleme anlamıyla kullanılmış bir durum zarfıdır. Şimdi durum zarfının önünde ben bir kelime daha görüyorum. O da pek kelimesi. Şimdi buradaki pek kelimesi de arkadaşlar ölçü, yani miktar zarfıdır. Şimdi görev nedir onu söyleyeyim size.
Görevi zarfı pekiştirmektir arkadaşlar. Yani soru olarak karşınıza şöyle bir şey çıktı. Aşağıdakilerin hangisinde zarf pekiştireci ile beraber kullanılmıştır veya bir sözcük zarfı pekiştirmek göreviyle kullanılmıştır diye bir soru karşıma çıktığında işte ben zarfın önünde miktar zarfı arıyorum arkadaşlar. Bir zarfın önüne miktar zarfı koyduğumda o sözcük zarfı pekiştiriyor demektir. Bu sıfatın önüne de gelse aynı şeydir. Pek iyi öğrenci dedim. Gördüğünüz gibi burada da iyi sözcüğü sıfattı. Pek sözcüğü bu sefer de sıfatı arkadaşlar pekiştirme göreviyle kullanıldı. Zarfın önüne gelirse de zarfı pekiştirme göreviyle kullanılabilir. Yani bu ölçü zarflarının çok güzel bir özelliğidir. Ölçü zarfı dediğim gibi sıfatın da önüne gelebilir, zarfın da önüne gelebilir. Onları pekiştirebilir. Şurada da gördüğünüz gibi tek başına da kullanılabilir ölçü zarfları. Evet. Gelelim ölçü zarfları ile ilgili üstünlük zarfları kısmımıza. Daha sözcüğü sıfatlara, zarflara, fiil ve fiilimsilere üstünlük anlamı katabilir arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi pekiştirme görevlerinin devamı niteliği bu. Biraz birikimimiz olsa daha rahat yaşardık. Şimdi bakın neyi pekiştirmiş ona bir bakalım. Neye üstünlük sağlanmış? Yaşardık eylem. Nasıl yaşardık? Rahat yaşardık. Burası bir zarf değil mi arkadaşlar? Bir durum zarfı. Durum zarfının önüne daha sözcüğü gelerek ne anlamı katmış arkadaşlar? Üstünlük anlamı katmış. Yani daha rahat, rahatın da rahatı anlamına gelecek şekilde rahat sözcüğünü gördüğünüz gibi pekiştirmiş arkadaşlar. Daha rahat derken zarfın önüne gelmiş. Daha geniş bir ev derken ev isimdir arkadaşlar. Nasıl ev? Geniş ev. Burası nedir? Bir sıfattır. Bakın burada da ne olmuş? Sıfatı pekiştirmiş arkadaşlar. Daha sözcüğü bir zarftır ve sıfatı pekiştirme, sıfata üstünlük anlamı katma göreviyle kullanılmıştır. Öğrenciler daha sessiz olduğunda demişim. Olmak eylem soylu bir kelimedir. Oraya bir yazalım. Nasıl olacakmış? Sessiz olacakmış. Burası da bir zarftır. Ne kadar sessiz? Daha sessiz derken yine zarf, zarfı pekiştirdi arkadaşlar. Ne anlamı kattı? Üstünlük anlamı katarak. Daha görkemli bir ev derken ev isimdir. Görkemli ev dersem nasıl ev? Görkemli ev. Burası sıfattır. Burada da daha sözcüğü neyin önüne gelmiştir? Gördüğünüz gibi sıfatın önüne gelmiştir ve sıfata üstünlük anlamı katıp sıfatı pekiştirmiştir.
Evet. Daha sözcüğü cümleye zaman anlamı katıyorsa zaman zarfı, başka sözcüğünün anlamını katıyorsa nicelik zarfı olur. Bakalım. Bu uzun yolculuk daha bitmedi. Bakın henüz bitmedi anlamı katmamış mı? Yani zaman anlamı katmamış mı? O zaman buradaki sözcük daha sözcüğü ne olarak kullanılmış? Zaman zarfı olarak kullanılmış. Daha kimse gelmemiş. Biraz oyalanın derken yine henüz kimse gelmemiş anlamı katmış. Yine zaman zarfı oldu. Bu kadar yetmez. Daha isterim. Daha dediğimiz ne arkadaşlar burada? Başka şeyler de isterim. Başka isterim dediğim için arkadaşlar burada nicelik zarfı oldu. Şuraya biraz şöyle yapalım. Nicelik bildiren bir zarf oldu arkadaşlar. Daha burada yani zaman anlamı katmadı. Onu belirtmeye çalıştım. Evet. Daha kendisinden sonra üçüncü kişi iyelik eki alan bir sıfatla birlikte sözü edilen konuda en önemli durumu belirtmek için kullanılır. Bakalım. Bu şiirden daha iyisini bulamazsın. Bak burası bir iyi. İyi sözcüğü nedir arkadaşlar? İyi sözcüğü sıfat olarak kullanılabilen bir sözcüktür. Sıfat bakın üçüncü kişi iyelik eki alan bir sıfatla kullanılmış. Daha iyisi diyorum. Şuradaki iyi üçüncü tekil iyelik ekidir. Şuradaki S kaynaştırma harfi diyoruz arkadaşlar. Burada da anlatmaya çalıştığı ne? Daha iyisi, daha güzeli, daha yenisi. Bu örnekleri bahsediyoruz arkadaşlar. Konuda en önemli durumunu belirtmek için gördüğünüz gibi kullanılmış. Evet, gelelim <laughs> işi abarttık en üstünlük zarfına. Varlıklar arasında bir niteliğin en üstünlüğünü gösterirken en sözcüğü kullanılmış arkadaşlar. Üstünlük dediğimizde daha, en üstünlük dediğimizde en sözcüğünü de katacağız işin içine. İçinde en güzel şarkının melodisi çalıyor, çınlıyordu derken bakın şarkı isim. Nasıl şarkı? Güzel şarkı. Burası bir sıfat. Gördüğünüz gibi en sözcüğü ne yapmış? Sıfata bir en üstünlük anlamı katmış. En sözcüğünün kullanılması. Daha güzel deseydim üstünlük zarfı olacaktı. En güzel dediğimde en üstünlük zarfı olmuş oluyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi yine sıfatı pekiştirme göreviyle kullanıldı diyoruz. Salonun en kuytu köşesine çekilip beklemeye başladı. Salonun kuytu köşesi. Evet, şurada salonun köşesi isim tamlaması.
Burayla bir alakamız yok. Nasıl köşe? Kuytu köşe. Burası bir sıfat. Ne olmuş arkadaşlar? Araya zarf gelmiş. Yani sıfatın önüne gelerek ona en üstünlük anlamı katılmış. Evet. En üstünlük zarfımız da bu şekildeydi. Gelelim aşırılık. Gayet, çok, pek, fazla, az, azıcık, fazlaca. Bu sözcükler arkadaşlar aşırılık zarflarıdır. Şehrin çocukları bir müjdeci ışıklara çok sevindi. Evet, çok kelimesi gördüğünüz gibi. Yine tekrar edeyim. Aslında miktar zarfının çeşitleridir. Sadece kattığı anlamları veriyorum. Yani şıklarda aşırılık zarfı falan aramayacaksınız arkadaşlar. Çok kelimesini gördüğünüz zaman eylemle alakalı bir durumda ne diyorsunuz? Direkt miktar zarfı diyorsunuz. Bu sadece o miktar zarfının ne anlam kattığını vermiş oluyorum. Çeşit olarak bir değişiklik yok. Bunlar miktar zarfıdır. Ne kadar sevindi? Çok sevindi. Bakın eylemin direkt önüne gelmiş. Fazlaca çalışıyor. Ne kadar çalışıyor? Fazlaca. Yine miktar zarfı. Azıcık yiyor. Evet, miktar zarfı. Pek anlamadım. Pek miktar zarfı. Miktar zarfının da anlam olarak aşırılık anlamı veren zarf çeşidiymiş arkadaşlar. Evet, gelelim soru zarflarına. Evet, soru zamiri dedik. Soru sıfatı dedik. Soru anlamı zarf sıfatla sağlanmıştır. Soru anlamı zamirle sağlanmıştır dedik. Şimdi de soru anlamı zarfla sağlanan sözcükleri bulacağız. Bir fiili, bir fiilimsiyi ya da bir zarfı soru ilgisiyle belirleyen zarflara biz soru zarfı diyeceğiz. Ne, nasıl, niçin, ne diye, hani, neden? Bu sözcüklerde soru zarfını verecek, bulduracak bize. Bakalım nasıl olacak bu iş? Neden hiçbir şey söylemiyorsun? Arkadaşlar bakın, zarfta işim neyleydi? Eylemleydi, değil mi? Ben eyleme hangi soruyu soruyorum? Neden söylemiyorsun diyorum. Bakın direkt eyleme yöneldim. O zaman ne oluyor oradaki neden sözcüğü? Doğal olarak soru zarfı oluyor. Nasıl çalışıyorsun? Bakın nasıl sözcüğü nereye geldi? Çalışıyorsun sözcüğüne geldi. Çalışmak nedir? Eylemdir. Eyleme nasıl diye soruyorum. Soru zarfı. Yenmemiş bir meyvenin tadı nasıl bilinir dedim. Bilinir eylem. Eyleme yine nasıl sorusunu sordum. Nasıl sözcüğü orada soru zarfı oldu. Ne ağlayıp duruyorsun kapımda derken bakın ne sözcüğü neden, niye anlamına geliyorsa, neden ağlıyorsun, niye ağlıyorsun anlamına geliyorsa nedir orada? Soru zarfı var demektir burada. Bana ne aldın deseydim orada soru zamiri olacaktı. Bana ne aldın? Bunu aldım, şunu aldım. Bakın cevabım da zamirle. Niye ağlayıp duruyorsun? Yorulduğumdan ağlıyorum dedim. Bakın cevabım da yine zarfla oldu.
Evet, soru zarflarında da böyle bir durum var. Evet, nasıl sözcüğüne hemen bir geri gelelim. Nasıl sözcüğü sıfat veya zarf olabilir. Çok da çıkar. Zarf olduğunda cümleye değişik anlamlar katar. Bakalım. Nasıl hatırlamazsın o türküyü dedim. Evet. Hatırlaman gerekirdi. Nasıl hatırlamıyorsun? Bakın burada zarf oldu. Ben o eve bir daha nasıl giderim? Evet, gidemem. Biçimci olumlu, anlam olumsuz bir anlam kattı. Ama yine soru zarfı, sıkıntı yok. Bu kışta kıyamette o köye nasıl gideceksin derken eylemi nasıl yapacaksın? Direkt onu soruyor. Bakın ben burayı bir de sıfata çevirdim. Nasıl bir kalem aldın deseydim. Arkadaşlar burada nasıl sorusunu ben eyleme sormuyorum. Nasıl sorusunu kime soruyorum? Kaleme soruyorum değil mi? Nasıl kalem? Kalem nedir? İsimdir. İsme nasıl sorusunu sormam bana neyi verir arkadaşlar? Zarfı değil, sıfatı verir. Burada da nasıl sözcüğü soru sıfatı olarak kullanılmıştır. Ancak nasıl geldin derken gelmek eylem olduğu için eyleme nasıl sorusunu sorduğumda bana neyi verir? Soru zarfını verir. İşim eylemle ise mevzu bahis zarftır. İşim eylemle değilse mevzu bahis isimse ne oluyor arkadaşlar? Karşıma sıfat çıkıyor demektir. Arkadaşlar zarf çeşitimiz bu şekildeydi. Konu tarama sorularında görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.